Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tahiyyat duasını ve anlamını talimli bir şekilde inşallah öğreneceğiz. Önce ben duamızı talimli ve yavaş bir şekilde okuyacağım. Daha sonra da sıra size geldiğinde siz de tekrar edeceksiniz ve böylelikle duamızı talimli ve güzel bir şekilde öğrenmiş olacağız. Daha sonra da duamızın anlamını okuyup duamızı tamamlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi. Ettehiyyatü. Arkadaşlar ettehiyyatü derken hay boğaz harfi hafiften sıkmamız lazım, belirtmemiz lazım. Ya derken bir elifi ne yapacağız? Uzatacağız. Ettehiyyatü lillahi. Lillahi. Ve salavatu. Ve sa derken arkadaşlar sat harfi kalın bir harf. Ve salavat derken vav harfinin bir elif ne yapıyoruz? Uzatıyoruz. Ve salavatu ve tayyibat. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Tayyibat derken B harfini bir elif uzatıyoruz. Şimdi baştan bir daha okuyalım. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Buyurun arkadaşlar, siz tekrar edin şimdi. Çok güzel. Bir daha alalım burayı. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Buyurun. Çok güzel. Esselamu. Essela arkadaşlar ne yapıyoruz? Lam harfini bir elif uzatıyoruz. Esselamu aleyke. Aleyke. Ayını belli ediyoruz. Aleyke. Eyyühen nebiyyü. Eyyühenne derken arkadaşlar ne yapıyoruz? Nun harfini tutuyoruz. Eyyühen nebiyyü.
Ve rahmetullahi ve rahme ra kalın. H harfini arkadaşlar boğaz harflerinden bir tanesi. Ve rahmetullahi ve berekatüh. Ve bera ra kalın arkadaşlar. Orada ne yapıyor bir de? Kef harfini bir elif çekiyoruz. Ve berekatüh. Baştan bir daha alayım burayı. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Buyurun arkadaşlar, tekrar edelim. Çok güzel. Bir daha okuyalım burayı. Daha da pekişsin. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Buyurun arkadaşlar, tekrar edelim. Çok güzel. Esselamu aleyna, aleyna derken arkadaşlar bir elif ne yapıyoruz? Uzatıyoruz. Ve ala ibadillahi salihin. Bakın arkadaşlar. Ve ala derken yine ayın var boğaz harflerinden. İbadi, iba derken B harfini yapıyoruz? Uzatıyoruz. Salihin derken sat kalın bir harf. Onu bir elif uzatıyoruz. H harfini arkadaşlar bir elif uzatıyoruz. Bakın bir daha okuyalım baştan. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Evet, buyurun arkadaşlar, tekrar edelim. Çok güzel. Bir daha okuyalım burayı. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Evet, buyurun. Çok güzel. Eşhedü en la ilahe illallah. Orada bakın lam harflerinin ikisinde ne var? Uzatma var. Bir elif uzatıyor arkadaşlar. Eşhedü en la ilahe illallah. Evet. Buyurun arkadaşlar.
Çok güzel. Ve eşhedü enne Muhammeden, enne derken ne yapıyoruz? Tutuyoruz. Muhammeden, Muhammeden derken mimleri ne yapıyoruz yine? Tutuyoruz. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Abduhu derken ayını belli diyoruz. Hü derken oradaki hü zamirini bir elif çekiyoruz. Rasul derken U, S, sin harfi ne yapıyoruz? Bir elif çekiyoruz arkadaşlar. Bir daha okuyalım beraber. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Buyurun arkadaşlar. Çok güzel. Bir daha okuyalım burayı. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Buyurun arkadaşlar. Çok güzel. Hafiften tempoyu arttırarak duamızı bir daha baştan alalım. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Buyurun arkadaşlar. Çok güzel. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Buyurun. Çok güzel. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Buyurun arkadaşlar. Çok güzel. Eşhedü en la ilahe illallah. Buyurun arkadaşlar. Çok güzel. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Buyurun arkadaşlar. Tekrar edelim. Çok güzel. Tempoyu biraz daha arttıralım ve duamızı tamamlayalım arkadaşlar. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Buyurun. Çok güzel. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Buyurun.
Çok güzel. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Buyurun. Çok güzel. Eşhedü en la ilahe illallah. Buyurun. Çok güzel. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Buyurun. Çok güzel arkadaşlar. Duamızı tamamlamış olduk. Şimdi duamızın anlamına geldiğimizde dil ile, beden ve mal ile yapılan bütün ibadetler Allah'ındır. Ey Peygamber! Allah'ın selamı, rahmet ve bereketleri senin üzerine olsun. Selam bizim üzerimize ve Allah'ın bütün iyi kulları üzerine olsun. Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şahitlik ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir. Evet arkadaşlar, duamızı tamamlamış olduk. Sizlerden isteğimiz videolarımızı beğenmeniz, paylaşmanız ve yorumda bulunmanız. Her şey için teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olunuz.